Aşağıdaki haritada Türkiye'de rüzgarların yer şekilleri üzerinde etkili olduğu alanlar gösterilmiştir. Bu alanlarda rüzgar etkisinin fazla olmasında özelliklerinden hangilerinin etkisi vardır? Toprağın kuru ve taneli bir yapıda olması kolayca rüzgarlar tarafından alınıp götürülmesini sağlamakta ve kolaylaştırmaktadır. O yüzden de bu olmalı. Bitki örtüsü seyrektir bu alanlarda. Rüzgar cılız olan bitki örtüsünün özellikle yüzeyin korumasız olduğu kısmı kolayca alıp götürebilir. Eski göl çanaklarının bulunması demiş ki bu kısımda İç Anadolu'da var ama Güneydoğu Anadolu'da bu tür doğal göl oluşumlarını çok fazla görmemekteyiz. O yüzden 1 ve 2 yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin bugünkü yeryüzü şekli görünümünü kazanmasında en az etkili olan dış kuvvetlerden biri buzullardır. Bu durum Türkiye'nin özelliklerinden hangilerinin etkisiyle ilgilidir? Ki burada Türkiye orta kuşakta bulunduğu için, kutup kuşağında yer almadığı için buzulların etki alanı oldukça dardır. Ancak yüksek kesimlerde genelde 2000-2200 metre üzerinde biz buzul şekillerini görürken güncel buzulları daha çok 2500 metre üzerinde görmekteyiz. Bu Türkiye'nin orta kuşakta bulunmasıyla alakalı ki kıyılarda hiç buzulları görmüyoruz ve bu şekilde mutlak konumuyla açıkladığımız bir durum. Dağların uzanış doğrultusu ile açıklamıyoruz. Daha çok yüksek kısımlarda görülüyor. Uzanış doğrultusu önemli değil bu kısımda. Bakı ve eğim koşulları ki baktığımızda özellik olarak dikkate aldığımızda bakı olan güney yamaçlar ve kuzey yamaçlar dikkate alınırsa Türkiye'de bazı yerlerde güneyde de kuzeyde de bu buzul etkisini görmemekteyiz. O yüzden böyle bir kıyaslamayı da almadık. Yalnız bir A şıkkı doğru cevabımız oldu. Şevket, coğrafya dersinde rüzgar aşındırma ve biriktirme şekilleriyle ilgili sunum yaparken aşağıdaki bilgileri vermiştir. Buna göre Şevket'in verdiği bilgilerin hangisinde bir hata vardır? Ülkemizde rüzgarlar tarafından oluşturulmuş yer şekilleri çok yoğun değildir. Ki baktığımızda akarsu daha fazla olmakta, rüzgar şekilleri görülmekle birlikte o kadar yoğun olduğunu söyleyemeyiz. Kumsalların bulunduğu kıyılarda, delta sahalarında ve kurak olan iç bölgelerde rüzgar etkisiyle oluşmuş yer şekillerine rastlamaktayız. Yine bu da rüzgarın etkili olduğu alanlar arasında gelmekte. Kumullar, şahit kayalar ve mantar kayalar rüzgarların Türkiye'de oluşturduğu şekillerdendir. Bu da doğru bir ifade. Rüzgarların taşıdığı kumlar tarafından tarım alanları istila edilirse tarım alanlarında verimsizleşme olmaktadır. Bu da doğru ki rüzgar erozyonu buna sebep olmakta. Kumulların tarım alanlarını kapladığı yerlerin başında Rize'deki çay bahçeleri ve Ordu'daki fındık tarlaları gelmektedir. Bu yanlış. Özellikle İç Anadolu'da bu tür alanları ya da karasal olup iç kısımlarda bu alanları daha çok görmekteyiz. O yüzden burada yanlış bir ifade kullanılmış. Nemli olan yerlerde rüzgarlar çok etkili olmamaktadır. E şıkkı yani 5 numaralı öncülümüz bizim doğru olmayan bilgimiz oldu. E şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Rüzgar erozyonu özellikle bitki örtüsünden yoksun, gevşek ve taneli yapıdaki kurak bölge topraklarında yaygın olarak görülmektedir. Buna göre illerinden hangilerinin sınırları içerisinde rüzgar erozyonu etkili değildir? Konya kurak ve bitki örtüsünün cılız olduğu bir alandır ve rüzgar erozyonu oldukça etkilidir. Nevşehir de aynı özelliğe sahip, bitki örtüsü kısmında yoksun, kurak, yarı kurak bir iklime sahiptir. Ordu'da ise Karadeniz iklimi görüldüğü için bu tür şekillerin görülme ihtimali oldukça düşüktür. O yüzden burada rüzgar erozyonu etkili değildir dediği için yalnız 3'ü yani B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıdaki Türkiye haritasında verilen alanlardan hangisi geçmiş jeolojik zamanlarda ya da günümüzde buzullaşmaya uğrayan alanlardan biri değildir? Bir numaralı alan ve çevresinde özellikle Uludağ gibi dağlarda biz buzul şekillerini görmekteyiz. Daha önceden buzullaşmaya uğramış. Bunun yanında bu kısımda bulunan Aladağlarda şu an güncel buzullar kısmında da yine daha önceden buzullaşmaya uğramış alanlarda bir örneğimiz söz konusu. Yine bunu da aldık. 2 numaralı alan delta ki kıyıda biz buzul şekillendirmesini Türkiye'de görmedik. Çünkü Türkiye orta kuşakta olduğu için bu tür bir durum söz konusu olmamakta. 4 numaralı alanda Kaçkar Dağları ki o alanda yine eskiden de günümüzde de bu durum geçerli. Hakkari Cilo yine geçerli ama 2 dediğimiz gibi yükselti bakımından zaten bu duruma uygun bir alan değil. Deniz kıyısında bir yer. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin şekillenmesinde buzullaşmanın etkileri çok az olmakla birlikte bazı bölgelerdeki yüksek dağlar üzerinde buzul etkilerine rastlanabilmektedir. Buna göre haritadaki verilen alanların hangilerinde buzul şekillerine rastlanabilir? Yıldız Dağları'nda buzul şekillerini görmüyoruz çünkü yükseltisi 2200'den daha düşük. Yine Kaz Dağları'nda görmüyoruz, 2200'den daha düşük. Bunun yanında baktığımızda Tuz Gölü'nün kuzeyinde bu yükseltiye sahip dağlarımız bulunmamakta. Kıyı kısmında zaten böyle bir şey söz konusu olamaz. Bunun yanında 5 numara Hakkari Cilo buzullaşmanın görüldüğü alanlardan birisidir. Şu an güncel buzullarda orada varlığını korumaktadır. O yüzden bu alanlar içerisinde yalnız 5'te böyle bir durum gördük. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Kurak ve yarı kurak bölgelerde bitki örtüsü cılız olduğundan ani sağanak yağışların etkisiyle yamaçlarda çok sık sel yarıntıları ortaya çıkar. Erozyonun şiddetli olduğu bu yüzey şekillerine kırgıbayır ya da badlands adı verilir. Buna göre haritada numaralanmış alanların hangisinde yukarıdaki görseli de verilen kırgıbayırlara daha fazla rastlanır? Türkiye'de kırgıbayırların en fazla olduğu kurak, yarı kurak bölgeler arasında Mersin Mut'tan başlayan Ankara ve Nevşehir üçgenin arasında bulunan alanlarda biz daha çok bu şekillere rastlamaktayız ki diğer alanlarda daha nemli, ılıman iklimleri görmekteyiz. Karasal iklim, bitki örtüsü cılız. O yüzden doğru cevabımız 3 numara yani C şıkkı olarak söylenebilir.
Yukarıda rüzgar aşındırma ve biriktirmesi sonucu oluşan bazı yer şekilleri gösterilmiştir. Mantar kaya ve kumullar rüzgarların oluşturduğu aşındırma ve biriktirme şekilleridir. Bu yer şekillerine haritada numaralanmış alanların hangilerinde rastlanma olasılığı daha fazladır? Türkiye'de rüzgar şekillendirmesi özellikle kuraklığın da etkisiyle bitki örtüsünün cılız olması sebebiyle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da karşımıza çıkmaktadır. Buna bağlı olarak 3 ve 4 yani D şıkkı doğru cevabımız olarak dikkate alınabilir. Aşağıdaki haritada Türkiye'nin bazı dağlık alanları gösterilmiştir. Bu dağların ortak özellikleri arasında durumlarından hangileri sayılabilir? Uludağ, Bolkar, Aladağlar, Kaçkar, Ağrı Dağı, Buzul Dağları Türkiye'nin yüksek olan dağlarını oluşturmaktadır. Bu alanlarda baktığımızda özellik olarak volkanik dağ hepsi değil. Çünkü Bolkar, Aladağlar, Kaçkar, Buzul ya da Cilo Dağları kıvrımlı dağlara örnektir. Yükseltilerin aynı olması ki burada en yüksek olan Ağrı'yı görüyoruz. Yani yükseltileri de aynı olamaz. Buzullaşmaya uğrayan alanlar ki bunlar hepsinde ortak noktalar. Çünkü yükseltileri bunun için uygun. O yüzden yalnız 3'ü aldık. Yani C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada Türkiye'de rüzgarların yeryüzünü şekillendirebileceği bazı alanlar gösterilmiştir. Yalnızca haritadaki verilenlere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Rüzgarlar ülkemizde kurak ve yarı kurak alanlarda yeryüzünün şekillendirmesine daha fazla etkili olmuştur. İç Anadolu Tuz Gölü çevresi, yine Güneydoğu Anadolu gibi alanlarda buna dahil olduğu için bunu söyleyebiliriz. Ülkemizde iç bölgelerden kıyı bölgelere doğru gidildikçe rüzgarın esme hızında azalma olur. Ki bu esme hızını ben bu haritadan çıkartamam. Çünkü oradaki basınç koşulları da bunu etkileyen önemli bir faktördür. Şu an ben buradaki basınç değerlerini bilmiyorum. Rüzgar etkisiyle oluşan yer şekillerine yalnızca Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'da rastlanır. Şimdi burada etkisi zayıf olan yerler diyor. Yani görülmeyen yerler demiyor. O yüzden sadece İç Anadolu'da görüldüğü konusunda bir çıkarımda bulunamam. Çünkü diğer alanlarda daha az etkiliymiş. Etkili değildir gibi bir ibare yok. O yüzden burada yalnız 1'e yani A şıkkına ulaşmış olduk.